O putları yıkmadan o kamil lezzete, o muazzam iman lezzetine varamayacaksındır. Ya bunları teker teker cımbızla da olsa, tek tek de olsa alıp kenara savurmamız gerekir. Parçalamamız gerekir. Put dediğimiz az önce de söylediğim gibi sadece ellerimizle yaptığımız taştan veya tahtadan oyma bir şekil veya başka bir şey değildir. Put dediğimiz kalbimize yerleştirdiğimiz, haşa Allah'tan daha çok sevdiğimiz, ona daha çok bel bağladığımız şeylerdir. Sen malını çok seversin ama içinde rıza-i ilahi yoktur. Allah'ın izni veya Allah için olduğu yoktur. O yüzden senin putun olmuştur. Sen bunun farkında bile değilsindir. Sen namazını kılıyorsundur ama